Metin Akpınar, AK Parti'ye oy verenler cahildir, ülkenin yani yüzde elli biri cahil dedi. Ne düşünüyorsun?
Türkiye ne zaman kıpırdadı, delikanlı gibi ayaklarının üstüne durmaya başladı. İşte böyle dangalaklar sırsa mahkemeye versin.
Ya kendisine bakması <laughs> gerekiyor bence yani.
Göktan Luxury'nin sponsorluğunda Kanal Türkiye başlıyor. Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'den herkese merhabalar. Ben MertArmağan. Sizler için ve Seçim iki bin yirmi üçe özel ekipmanlarımızı yeniliyoruz. Bugün yeni kameramıza karşınıza çıktık ve mikrofonun algılaması vesaire çok güzel, teknik şeyleri harika bunun. Beğendim yani. A altı bin altı yüz soranlar olursa lensi de otuz milim. Tamam. Bugün vatandaşlarımıza Metin Akpınar biliyorsunuz ki geçtiğimiz günlerde Türk milletine, özellikle AK Parti'ye oy veren yüzde elli birlik kesime cahil dedi. Videomuza geçmeden önce videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. İyi seyirler. Metin Akpınar, AK Parti'ye oy verenler cahildir dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Oy verenler cahildir.
Cahildir dedi. Ülkenin yüzde elli biri cahil dedi.
Şimdi Metin Akpınar kim?
Metin Akpınar tiyatrocu ya.
Evet.
Tiyatrocu eski şey. Şimdi delikanlı, ben gençken onun tiyatrosuna, onun oyunlarına gidiyordum. Şimdi o kadar yemiş ki şişmiş. Yani şiştiği kadar şişmiş. Şimdi ben AK Parti'ye veriyorum. Ben geleceğimi, ülkemi düşünüyorum. Aradaki o kimin yaptığını şunu diyemiyorlar. İngiltere, ondan sonra onun maşası Amerika, ondan sonra da maşası olan Amerika Avrupa Birliği'nin liderleriyle muhatap olup Türkiye'yi geriletmek istiyorlar. Yıllardan beri ben altmış beş yaşındayım. altmış beş senedir böyle bu. Tamam mı? Türkiye ne zaman kıpırdadı, delikanlı gibi ayaklarının üstüne durmaya başladı. İşte böyle dangalaklar, ben diyorum istersen mahkemeye versin. Dangalaklar elli bir aptal. Ben aptal değilim, o kendisi aptal.
yüzde elli biri ülkenin yüzde elli biri cahildir dedi.
Ya onu diyen adam kendisi cahil. Yani öyle bir şey olamaz. Yani insanlara sadece siyasi görüşlerinden dolayı böyle bir ifade kullanmak zaten çok büyük bir yanlışlık. Katılmıyorum. Yanlış bir şey yani. Çok yanlış bir şey.
Pekala, çok teşekkür ederim. Çok... Metin Akpınar, AK Parti'ye oy verenler cahildir. Ülkenin yani yüzde elli biri cahil dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Abi ne düşünüyorum? Abi herkes düşüncesinde özgür diye düşünüyorum yani. Metin Akpınar. Ya herkes kendi düşüncesini doğru buluyor. Bu konuda da ben şimdi diyemem ki o kadar insan cahil. Ya o çevreden baktığın zaman onlara cahil denir. Şimdi yüzde elli birlik çevreye, çevreye baktığın zaman da karşı taraf cahil oluyor. Tam olarak yani bu şekilde karşılaştırmaya hiç gerek yok. İnsanları kutuplaştırmaya gerek yok diye düşünüyorum. Yani o cahil diyerek o cahil diyerek böyle ilerleyemeyiz diye düşünüyorum yani. Kimsenin kimseye cahil deme hakkı olduğunu düşünmüyorum. Yani bu kim olursa olsun. Bundan dolayı da hiç <laughs> doğru bir konuşma olduğunu, doğru bir üslup olduğunu düşünmüyorum yani.
Metin Akpınar, AK Parti'ye oy verenler tamamen cahildir dedi. Yani ülkenin yüzde elli birine cahil dedi. Ne düşünüyorsun?
Nasıl yani AK Parti'ye verenler cahilmiş?
Evet.
Yok öyle bir şey yok ya. Yanlış söyle.
Metin Akpınar böyle söyledi.
Yanlış söylemiş. Yanlış söylemiş.
Pekala, sağ olun. Metin Akpınar'ı biliyorsunuz.
Biliyorum.
Dedi ki Recep Tayyip Erdoğan'a oy verenler cahildir. Yani yüzde ülkenin yüzde elli biri cahildir dedi. Ne düşünüyorsun?
Yanlış bir şey canım. Niye öyle şeyler söylüyorlar? Ben bilmiyorum yani. Neden ama? Neden söylemiş?
Neden önemli mi?
Cahil diyorlar yani.
Sa- saçma bir şey yani. Bu yüzde elliye bir hakarettir yani bu Türkiye'de.
elli milyon kişi cahil demek ki.
Yüzde elli değil, yüzde altmış, yüzde yetmişi hakarettir yani.
Onu diyenler kendileri cahil.
Çünkü karşı taraf karşı tarafı da denmez, Tayyip Erdoğan tarafına da denmez yani. Orta taraftır olacaklar. Çok ayıp bir şey yani.
Onu diyenler kendileri cahil.
Bunca anca bunlar anca Türkiye'yi karıştırmalı. Karıştırmayı. Ayıptır böyle şeyler.
İstiyorlar mı gerçekten? Bu açıklamalarla Türkiye'yi karıştırmak mı istiyorlar?
Ya karıştırmak istiyorlar. Aynen böyle. Sağı seçersin, solu seçersin, Kılıçdaroğlu'nu seçersin, Erdoğan'ı seçersin. Önemli değil. Saygılı olacaksın. Önemli olan saygılı. Saygı önemli yani bu dünya.
Metin Akpınar AK Parti'ye oy verenlere cahil dedi. Ülkenin yüzde elli biri cahildir dedi. Ne düşünüyorsun?
Vallahi herkesin her dediği doğru olamaz yani. Ben buna inanmıyorum, katılmıyorum da. Herkesin hür ve iradesi var yani. Ki isteyen istediği partiye verir. Yani kendisine bakması <laughs> gerekiyor bence yani.
Pekala, çok teşekkür ederim. Abi Metin Akpınar AK Parti'ye oy verenler cahildir dedi.
Öyle bir şey olamaz. Öyle cahil bir şeyle yok. Okuyan da çok, okumayan da ama kim nereye ne vereceğini biliyor. Sonra AK Parti'nin ne kötülüğü görülmüş ki bugüne kadar. Yapılan şeyleri görmüyorlar galiba şey olarak. Oldu.
Pekala.
İyi günler, teşekkürler.
Metin Akpınar AK Parti'ye Recep Tayyip Erdoğan'a oy verenlere cahildir dedi.
Yok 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 yok. Ben hiç karşıyım buna. Karşıyım çünkü biz onu çok severiz. Ben Amerika'dan geldim. Buraya güzelliğini gördüm. Tok insanlar, herkes dışarıda. Yemekler dışarıda. Ben bilmem nasıl burada aç geziyorlar. Bilemiyorum. Allah razı olsun Recep Tayyip alır.
Pekala.